Evet, seni bir tanıyalım önce isim soy isimle. Hangi köylüsün?
Ben İbrahim Demir, Erzincan Otlukbeli Umurlu köyünde yaşıyoruz.
Neredensin? Balıkçı köyümüz.
Balıkçı köylüsü.
Evet.
Kışın İstanbul'da, yazın işte köye geliyoruz.
Şimdi köye geliyoruz.
üç dört ay kalıyoruz.
Şimdi ben sizin e, biliyorsun e, bizim e, şeyimiz, e, yolumuz yapıldı.
Evet.
Ağustos ayının başında başlandı, e, yapıldı.
Evet.
E, Umurlu köyümüz e, Otlukbeli'ne bağlıydı bir köyümüz.
Otlukbeli.
Orada Mercan, Tercan, bütün e, Çayırlı. Şimdi yolumuzun durumu nedir? Sizin etkilenmeniz ne oldu? Yolda ne var ne yok?
Yolumuz eskiden çok kötüydü. Yolun yüzünden Bayburt'a gelemiyorduk mesela.
Heh.
Genellikle Erzincan'ı Çaylı'yı kullanıyorduk. Bayburt bize daha yakın. Bütün ihtiyaçlarımızı Bayburt'tan görüyoruz ama işte yolun bozukluğundan dolayı gelemiyorduk.
Şu an durum ne?
Şu an Allah razı olsun, çok güzel oldu. <laughs> Yapanlardan, edenlerden, emeği geçenlerden, herkesten Allah razı olsun. Çok güzel, çok memnunuz. Bayburt Valisi'ne teşekkür ederiz. Sizlerin de Bahattin abi, sizin de çok katkılarınız oldu bu yolu yapmakta. En çok sizin de
Kullanım seviyesi ne? Yoğunluk var mı yolda?
kullanım seviyesi var fakat şundan şikayetçiyiz. Çok tonajlı arabalar geçiyor Bahattin abi.
Aa.
E, tonajlı arabalar da yolu bozuyor. Yine bir senede aynı seviyeye gelirse yani ondan şey yapıyoruz yani şikayetçiyiz. Çok tonajlı tırlar geçiyor.
Aa. Bu durum iyi değil.
E yani yani yine iyi değil yani.
Bu durum iyi değil. Evet, bu durum iyi değil.
İnşallah bu da bir çözülürse ona da çok memnun oluruz yani.
Ona da denetim lazım.
İnşallah yani.
Denetim lazım. Şimdi bu tonajlı araçların kullanması, şimdi biz biraz daha e, şey Otlukbeli'nden veya Umurlu'da olsun Otlukbeli'nden biz diyelim. Erzurum kaç kilometre e, efendim? Erzurum'dan Bayburt kaç kilometre? Diğer taraftan Köse tarafından e, Bayburt kaç kilometre ki bu Umurlu yolu elli kilometre biliyoruz biz. E, burayı daha çok e, şey yapıyorlar, tercih ediyor bu tonajlı araçlar.
İşte bu bizim bu Otlukbeli Umurlu yolu çok kese.
Çok kese.
E tabi o yüzden tercih ediyorlar burayı.
Bir de denetim yok ya zaten.
Denetim de yok.
Tabi kese.
Denetim olmadığı için
Evet.
Yani nereden baksan elli altmış kilometre Kısanta tarafından gelse
araba
He.
elli altmış kilometre bizim orası kese.
arabanın on beş ton yük taşıması gerekiyorsa
elli altmış kilometre bizim bu Kısanta Demirözü tarafından gelse yani tonajlı arabalar. Tabi orada bizim bu yol daha müsait ama işte yol bozuluyor.
Yol bozuluyor. Buna, buna bir tedbir alınması lazım.
Yani İnşallah yani buna da bir tedbir alınırsa iyi olur.
Evet. Tonajlı araçların bozuyorlar.
Bozuyorlar yani. Bir senede eski haline gelme şansı yüksek yolun.
Allah Allah.
Yaptırana kadar otuz <laughs> sene zor yaptırdık. Bir senede bozulacak.
Denetlenmesi lazım.
Yani yani
Evet, buradan bunu duyurmuş olalım.
ee, inşallah yani yetkililerimizden rica ederim abi.
Ee, iyi bir konuya parmak bastın. Teşekkür ediyorum.
Evet, seni de bir tanıyalım.
Bahattin abi ben aynı biraderim zaten.
He.
Kardeşim o benim. Biz beraber arıcılık yapıyoruz. Biz baharın en erken biz geliyoruz. En son sezonu, sezonu en son biz kapatıyoruz.
Biraz sesli konuş.
En erken biz geliyoruz.
Evet.
En son biz kapatıyoruz. Şimdi geldiğimizde genelde biz Bayburt'u kullanıyoruz. Alışveriş olarak olsun. Bütün ihtiyaçlarımız Bayburt'tan karşılıyoruz.
Bayburt'tan karşılanıyor.
E mecburen de o yolu kullanıyoruz. Yol şimdi güzün yapılıyor. Baharın geliyorsun yine
Güzergahımızı da bize bir desene, şu, biz biliyoruz ama vatandaş dinleyenler de anlasınlar. Biz hangi yoldan bahsediyoruz biz şu an? Bayburt, Kako yani Sarıhan,
Kako, Kako'dan Saruhan köyü, Saruhan'ı geçince bizim bir dağ aşınca bizim köye geliyor.
evet, Umurlu köyüne, Otlukbeli yolu.
Umurlu köyü. Umur köyü. O yani bizde Saruhan köyünün arasındaki o dağdaki yol.
Evet, Otlukbeli yolu.
Tabii Otlukbeli yolu. Şimdi o yolu e, kışın güzün yapılıyor.
Evet,
Yazın biz geliyoruz yine aynı. Niye? Bütün hep adam kereste yüklüyor. Bizim oradan geçiyor. Çünkü tonaç var ya, oradan geçtiği zaman sıkıntı olacak.
tonaj. Tır mı bunlar?
Tır oluyor, büyük tır kayaklar oluyor.
Büyük kamyonlar.
Tabii onlar sıkıntı oluyor köyün yollarında. Ha, buna bir çözüm bulunması lazım bence.
Ne yapılabilir? Mesela sen yetkili olsan ne yaparsın?
Emek var. Adamın tonajı kaç kilo?
He.
Misal yirmi tonsa yirmi ton götürsün, kırk ton götürmesin.
Evet.
kırk ton yolu bozuyor. Çünkü yolun kenarları boş.
Bozuyor.
Bastırınca kenara doğru açıyor yol.
Açıyor, evet.
Haliyle çukur oluyor. E çukur olunca kar suyu. Kar suyu da biliyorsun yolu bozuyor yani.
Büyük emeklerinden yaptık bu yolu biz.
Tabii canım yani, yani yaptırmak zor, uğraşmak zor. Bak adamlar bir emek yaptılar ama bir sene sonra gel yine aynı.
Evet. Yine aynı olur.
Tabii aynı.
E buradan yetkililere ne duyurmak, ne söylemek istersin?
Valla denetim gelsin, denetlesinler yani. En azından tonajlı araçlar geçmez. Yani tonajına uysun geçsin araba.
Evet. Denetlenmeli.
Tonajına uyarsa tabii sıkıntı yok.
Peki buradan duyurmuş olalım.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
E, bal nasıl oldu hele? Bir de gelelim sizin mesleğe.
Bal, bal iyi şükür. Fena değil. Orta.
E, Umurlu köyünde mi arılar?
Geçen sene göre kalite Umurlu köyünde. Geçen seneden kalite yüksek. Biraz verim düşük. Ama kalite yüksek geçen sene.
Verim düşük. Evet.
Biraz verimi düşük. O da Allah bereket versin. Rabbim ne versin.
Peki kardeş, bütün e, buradan selamımızı alalım. Umurlu köyüne, Otlukbeli'ne, Sarıhan'a, evet.
Umurlu köyüne, Otlukbeli'ne, Saruhan köyüne, bütün arkadaşlarımıza selam söylüyorum.
Selam olsun buradan Bayburt'tan.
Hepsi Allah'a emanet olun. İnşallah.
E, Bayburt'ta, Bayburt'ta nasıl gidiyor? Şimdi bütün o yöre Bayburt'a geliyor. Yolumuz da yapıldı ki bütün Bayburt şu an e, Çayırlı, Tercan, Mercan, Otlukbeli, Umurlu ki sizin Umurlu köyü diyoruz ama sevgili izleyenlerim Umurlu köyü e, beş on hane, yirmi hane, kırk elli değil.
Tabii.
Yazın yüzü aşıyor.
iki yüzün üzeri.
Yüzün üzeri bir, iki yüzün üzeri bir hane bir köy.
iki yüzün üzeri. iki, tabii iki yüzün üzeri. Tabii.
Büyük bir köy.
Devamlı da inşaat yapılıyor şu an mesela.
Evet.
Devamlı büyüyor.
İki mahalleli, iki camili, büyüyen bir köy.
Büyüyen bir köy. Büyüyen bir köy. E, haliyle mesela Erzincan uzak olduğu için Bayburt'u kullanıyor. Bayburt'tan bütün ihtiyaçları görebiliyor.
Kardeş gelin bağlanak Bayburt'a ne dersiniz?
Vallahi kimse istemez.
He sen ne diyorsun?
<laughs>
Bağlayak sizi Bayburt'a kardeş.
Benden olsa hemen bağlanacağım. <laughs> Erzincan'dan durmasın Bahattin abi.
<laughs>
Bir yanım Erzincan, bir yanım Bayburt'u.
Evet.
<laughs>
Orada bizim, orada bizim.
Evet.
İkisi de bizim.
İnsan
Ama hizmet olarak tabii Bayburt daha iyi hizmet eder.
Ayrımcılık asla yapmıyoruz.
Çünkü bize gelene kadar Erzincan biz yüz kırk beş kilometre.
Aslında bunun bir, bir kolayı var. Yani tabii benimkisi bir latifeydi. Ee, ama gerçeklik e, şeyine gelirsek e, ş, e, bir sandığı koyup da referandum kardeşim biz Bayburt'a bağlanmak istiyoruz dediğinizde ancak biz size deriz ki gelin deriz.
Öyle dersin.
Yoksa Erzincan'a ayıp olur.
Evet.
Ayıp olur. Peki teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim abi.
Aa, çaylarınız da geldi kardeş.
Bahattin abi.
Bir Bayburt çayı için bu hele.
Çok memnun. He. Çok memnun olduk. Allah razı olsun.
Evet sevgili izleyenlerim. Ee, kardeşlerimizin kardeşlerimizin e, yaraya parmak basar gibi dedikleri konu çok önemli. Gerçekten bu yol kolay yapılmadı. E, bu ağır tonajlı araçların gitmesi efendim yolu çok tez bozuyormuş. Evet şu an Recep Çetin'in dükkanındayız. Sağım makinesi yapılıyor. Kardeşlerimiz gerçekten bütün çalışmaları, alışverişler, her şeyleri Bayburt'ta. Otlukbeli tarafının, Çayır yolu, Tercan, Mercan tarafının. Onun için o yolu o yolu çok şey tutmamız lazım. Kontrol edilmesi çok güzel olur. Ağır tonajlı araçlar oradan ne yapalım? Ee, bir şekilde kontrol vasıtasıyla biraz ee, şöyle e, nasıl diyelim e, önünü kesmemiz iyi olur diye efendim kardeşlerimiz belirttiler.